Merhaba arkadaşlar. Bugün rulo börek yapacağım. Küçük küçük bezeler haline ayıralım.
Oo, Ayşe, hamur işi mi yapıyorsun?
Evet Pepeciğim.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii istersen yardım edebilirsin.
Oley! Ben şimdi hamur açacağım. Evet, böyle. <laughs>
Pepeciğim yavaş, biraz daha dikkatli olmalısın. Bak böyle yavaş yavaş yapacağız. Yani ortalığın battığı önemli değil ama üstünü kirlettin.
Ha? Aa, evet, üstüm kirlenmiş.
Aslında sana bir tane mutfak önlüğü lazım. Bak benim var.
Ama benim mutfak önlüğüm yok ki Ayşe.
O zaman sana bir tane mutfak önlüğü dikelim. Ne dersin Pepee?
Ha, oley!
Bunları daha sonra devam ederiz. İşte bu benim dikiş makinem. Bunlar da kumaşlar. Mutfak önlüğü için olmaz. Bu belki olabilir.
Ayşe, şu pembe değil de öteki pembe olsa olur mu?
Olur. Senin için çok güzel bir fikrim var Pepee.
Hı.
Önce bir kalıp çıkartalım. Çiziyoruz. Tamam. Şimdi keselim bu kalıbı. Makas kullanırken dikkatli olmam lazım. Evet. İşte kalıp hazır. Bu artan parçalarla da bağlama yerini yapacağım. Diğer mavi kumaştan da iki tane küçük üçgen kestim. Onlarla bu şekilde bir yaka yapıp şöyle de bir kravat Pepee. Sence nasıl oldu?
Kravat mı? Harika, çok isterim.
Harika. Şu yanlara da iki tane cep yaparız. Harika olur. Şimdi dikelim.
İşte yaka ve kravat dikildi.
Vay, çok güzel oldu.
Bu kuşak tamam. Bu kuşak da tamam. Cepler de hazır. Bu üst tarafını dikmedim sadece. Yanları ve altını diktim. <laughs> İşte hazır. Gel bakalım Pepee. Önce şu üstünü bir silmeliyiz. Tamam. Şimdi önlüğünü bağlayalım. Gel bakalım.
Ay, çok merak ediyorum.
Bağlayalım güzelce.
<gasps>
<laughs> Çok yakıştı Pepee.
Ayşe çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu önlüğe ben bayıldım. Eline sağlık.
Güle güle kullan. Hadi o zaman kaldığımız yerden hamur açmaya devam edelim. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bunu okula da götüreceğim. <laughs> Arkadaşlarıma göstereceğim.